Hepinize yeni bir videoyla daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım İpek'le birlikte Roblox'ta Adopt Me'deyiz ve şu an dinozor güncellemesi geldi. Çok heyecanlıyım. İpek.
Ne demek istersin dersen yani aynı duygular içerisindeyim.
Aynen, ne demek istersin?
Yalan yok. Çok heyecanlı. Heyecanım dışarı aktar mıyım dedim. Çünkü yani
Tamam dur ben.
acayip heyecanlıyım. Öyle diyeyim.
Ben hemen fosil yumurtası adasına gideceğim. Orada değil ama belki oradan da alınabiliyordur, bilmiyorum.
Ben tüm paramı alıp geliyorum.
Benim bin dokuz yüz elli liram var. İki tane alacağım. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Oyun daha yeni yeni açılıyor. Tamam. Çarpa çarpa bir yerlere gidiyorum. Şuradan gidelim bari. Tamam, havada yürüyoruz. Okey. Normal. Aa, arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs> konuşamıyorum.
Konuşamıyorsun da heyecandan ya.
Aynen, gördüğünüz üzere gelmiş ve buradan da alabiliyoruz. Şu an oyuna girdiysen bana ışınlanabilirsin.
Girdim.
Bayağı zor oldu girmek.
Havadayız.
Hatta çıldırdım <laughs> giremedim diye. Tamam ben
Hatta acayip zor oldu.
al
Yani iki saat uğraştık videoyu sizin için çekebilelim diye.
Aynen arkadaşlar, çok uğraştım falan diye. <laughs> Başka bir aletten de girmeye çalıştım. Hep error verdi böyle. Zaten sorun varmış. Girdik.
Sorun çok şükür düzeldi.
Nihayet. Alıyorum. Aldım.
Aa!
Ama alınmadı. Aha.
Nasıl ya?
Bug'a girdi. Param da gitmedi. Şey de gelmedi. Neden böyle oldu?
Hadi hadi. Hadi yap hadi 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 güveniyoruz sana.
Dur sana şey yapacağım arkadaş. Ama o aldı. Ben neden alamadım? Ay, trade attım yanlışlıkla, dur. Aile isteği atacağım. Ya ciddi misin ya?
Hii, bak kazana çıkmış.
Aa. Ne o, rare mi? İlla buradan mı alacağım ya? Tamam, e, tamam ben
Oyun kasıyordur.
hayvan alma yerine geçeceğim şimdi, gittim. Tamam. Buradan almayı deneyeceğim.
Ay ben de oraya gideyim ya. İki saat uğraşana kadar.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ya, ciddi misin? Kız aldı, ben neden alamıyorum? Ya bana ne ya?
Pet yerine nereye geldi? Hii, çok şirin.
Çok şirin bir yumurta.
Ee, neden?
Tepesine çıkalım.
Arkadaşlar elli kez alıyorum, tamam mı? Tüm param gitse de umurumda değil. Zaten bilmiyorum. Neden alınmıyor bu? Sen almayı denedin mi?
Benim bakayım para yetmiyor benim.
Av- Yanımda Avusturya var.
Kasayı boşaltmayı unutmuşum.
Şimdi deneyeceğim. Olmuyor arkadaşlar. Reset falan mı çeksem ya? Dur sana ışınlanacağım.
Reset çek sonra hemen bana ışınlan.
Şimdi direkt ışınlanıyorum. Belki bilmiyorum. Ya hiçbir fikrim yok. Alınmıyor. Arkadaşlar neden böyle oldu?
Reset çek bana ışınlan tekrar.
Tamam deneyeceğim. Ya inşallah alabilirim ya. Çok
Çünkü çok güzeller. Çok güzel de gözüküyorlar.
aynen. Çok heyecanlanmıştım.
Bir de iki saat girmek için uğraştık.
Ne istersin?
Dinozor yumurtası.
Ama bende de yok. Alabilseydim keşke. Tamam sana ışınlanıyorum.
Ben sana borcumu öderim. Şey üç yüz lira.
Ya bin iki yüz liram. Ya buradan da alma şeyi gitti.
Hadi hadi.
Ha geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah'ım lütfen amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Yes!
Geldi geldi geldi.
Yes! Yes! Ama bayağı param gitti. Ben böyle hayal etmemiştim.
Bayağı param gitti.
Benim dört yüz elli liram kaldı. Ben iki tane falan alırım. Hes- yanlış hesapladım herhalde. Ne bileyim. Kaç param vardı benim?
Ama aldınız mı aldınız? Aldın mı aldın.
Oha. O, aa iki tane almışım.
Şimdi açma vakti. Hadi gidelim.
Arkadaşlar iki tane almışım biliyor musun? İki tane almışım harbi. Tamam param yetti. Okey güzel.
İki tane mi aldın?
Evet. Gel güzel fosil yumurtam benim. <laughs> Tamam dinozor kostümümü de giydim. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyorlar. Bunlardan da bayağı alıp açacağım. Şimdi hemen açalım. Neredesin? Gittin mi?
Çıktım çıktım. Üniversiteden çıktım.
Of sonunda ya. Tamam bug'a, bug'a girmişti.
Neredesin göremedim be.
Yanlışlıkla iki tane almışım ama zaten iki tane almak istiyordum. Hadi bakalım. İnşallah çabucak görevi gelir ya.
Diyor.
Aynen. Şu an şey geldi. Oh, bir kask.
Hadi koşalım.
Dur bakayım. Şeyden gideceğim. Şun, şununla gideceğim. Sen bana istersen. Gidemiyorum.
Kucağında ya. Kucağından bırak.
Ya havada kaldım. Sana ışınlanacağım.
Beni bak şey. Ya ben ha, havada kalıyorum. Yine mi reset çekeceğim?
Reset çek. Zaten reset çekince eve ışınlanacaksın.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım vallahi ya.
Ben de senin eve geliyorum.
Tamam.
Hmm.
İlk olarak
Senin evi bulmak iki saat sürer şimdi.
ama ben ışınlandım. Açıl, açılınca ben sana şey derim. Geldi. Tamam.
Burası kimin eviymiş?
Açıldı gel. Açıldı gel.
Aa buldum. Beş dakikada buldum.
Gel. Şimdi koyuyorum.
Beş dakikada buldum yerini.
Acaba kaç görevde açılacak ya? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Acaba bize ne çıkacak? Common çıkmasını istemiyorum.
Bismillah.
Dodo çok güzel. Ama
Sen ne istiyorsun?
ne?
Sen ne istiyorsun?
Ben Dodo isterim ama o çıkmaz herhalde.
Olsun. Ama çıkarsa çıksın. Hak ediyorsun Elif.
<laughs> Teşekkürler. Sen sen ne istiyorsun?
Ben o çekiç dişli kaplan gibi bir tane şey vardı ya, ben onu çok istiyorum.
Tazmanya kaplanıydı galiba.
Hı hı.
Tamam. İnşallah sen de alırsın. Sen de hak ediyorsun.
Amin. Biz iki saate arka, e, Elif'le falan girmeyi denedik, girmiyor.
Amin.
Ve kafayı yiyoruz. Anlatamam yani. Kelimesi, kelimeler yetmez.
Arkadaşlar var ya burada bir burada biri hile denemiş.
Ne kadar gıcık olduğumuzun.
Burada biri hile denemiş. Bakın şu an e, fosil yumurtamı yürütüyorum kendim. Sağ sol falan dönüyor şu an. Evet arkadaşlar bir tahtaya T-Rex yazmış. Demek ki T-Rex çıkmasını istiyor. Bakalım buraya bir şey yazmış. Yazmışlar. <laughs> Konuşamıyorum. Evet buraya da T-Rex yazmışlar.
Şey, Baby Pet Room'una bir şey yazmamışlar.
Tamam hadi bakalım. Doluyor.
Bedroom'una bir şey yazmışlar mı?
Acaba kaç görevde olacak? Bence e, bir, iki, üç, dört.
Bu uzun sürer.
dört görevim falan kaldı gibi geliyor. Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ya.
Hadi bismillah.
Tazmanya kaplanı değil mi? Ne kadar kötü.
Ama çok güzel.
Evet. Evet su ihtiyacı geldi ve benim yanımda hiç su yok ama Allah'tan burada var. Hadi lütfen akşam olsun, kamp isteği falan gelsin.
Hemen buradan uçarız.
Aynen ben uçarım ya.
Ben de uçarım.
Arkadaşlar galiba üç dört görevi kaldı ya. Evet arkadaşlar. Madem o kadar oyuncak aldım, buldum, ettim. Şimdi onlarla biraz <laughs> oynatalım bari.
Onu süsleyeceğiz.
Var ya ben böyle pembeli mavili bir şey var, onu çok istiyorum.
Oynatacağız.
Aa, yumurtalar oynayamıyor mu?
Aa.
Ben şeyi çok istiyorum. Bak şu an neredesin sen? Buradasın. Bak elimdeki var ya. Bu, bu renkte hayvan var. Ben onu çok istiyorum. Çok güzeldi.
Evet. Kabuklu değil mi? Çok şirin.
Aynen çok istiyorum onu.
Çok şirin. Çok tontiş.
Kaplumbağa gibi miydi? Bir şeydi ya. Arkadaşlar ben bunu çok istiyorum ya. Bu çok güzel. Bir de Dodo istiyorum.
Aa, şimdi lütfen kamp gelsin. Lütfen kamp ve uyku gelsin.
Hadi.
Çünkü şey olacak.
Hadi. Güzel bir uyku, kamp.
Aynen, çünkü dolacak.
Hadi. Tam soft sleep dedi.
Aa. Neyse ben re res reset çekiyorum. Konuşamadım arkadaşlar. Hadi çabucak geçsin şu ya. Lütfen. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
İçinden iş
Arkadaşlar ya çok heyecanlıyım. Bakın chatte biri bitirecek. <laughs> İşte ondan çıkar, görüyorsunuz siz. Durun bakalım şeyden şuraya şuraya e, gel istersen.
geleyim mi ben sana?
Gizli yerimde uyutacağım bakalım.
Gelmiyor.
Belki uğurlu gelir. Yarısını burada uyutacağım. Evet, yarı ihtiyacı burada gitsin. Yarı ihtiyacı şurada gitsin. Bilmiyorum, öyle yapasım geldi. Tamam, yarısı doldu. Ama sen... Tamam.
Okey.
Tamam, almana gerek yok ya. Şaka yaptım, şaka. Koy koy. Koyacaksan koy yani. Sorun değil.
Koyamadım ki. Allah'ım.
Tamam, koydum ben kendiminkini. Hadi bir tane daha ihtiyaç gelsin Allah'ım. Daha üç tane ihtiyaç var ya.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk ihtiyaçlar gelsin.
Daha üç tane, iki tane ihtiyaç var. Tamam arkadaşlar. Ya bana sadece yıkanma geldi.
Aa,
Bana bir acıkma ya da susama gelse ne kadar güzel olacak ama.
hadi hemen yıkamaya gidelim.
Ben gittim bile. Evet arkadaşlar, bu galiba son ihtiyacı olacak. Çok heyecanlıyım. Bu arada bunu...
Ya da bir tane daha.
Evet yani bir tane daha ihtiyacı olacak. O da son diye umut ediyorum.
Benimki aç.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Playground dedi.
Dur şuraya ben koyabilir miyim lütfen? Dur düşme.
Koy tabii sen koy.
Teşekkürler arkadaşlar. Bakamayacağım lütfen bana. Bana sen koy.
Sen bakma bakma.
Tamam arkadaşlar.
Bakma ben. Ben, ben istediğimiz ona göre söyleyeceğim. Tıp, tıp, tıp.
Allah'ım lütfen dolacaksın. Amin. Ay, kesin common çıkacak.
Allah'ım ne olur istediği bir şey çıksın.
Teşekkür ederim.
Bakma bakma sakın bakma.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyleyeceğim.
Kesin. Aa, kesin common çıkacak. Bir şey söyleyeyim mi? Çünkü
Bak.
yok, common çıktı değil mi? Aa, ya slot çıkmış ya.
Ground Cloud çıktı.
Ama neyse. <laughs> Ne yapalım artık?
Hayvan hayvandır.
Yani slot. Ay çok tatlı duruyor.
Evet, chatten de gördüğünüz üzere Common çıktı. Biliyorum. Common çıkacağını biliyordum yani. Ve bunun görünümü diğer evcil hayvanlardan daha değişik böyle, ne bileyim. Yumurtanın görünümü de daha değişik. Güneş geliyor gibi sanki böyle. <laughs> Tamam, diğer yumurtayı açacağım. Bu sefer son görevde videoyu açacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. Aslında siz beklemeyeceksiniz ama olsun. Görüşürüz yine de. Arkadaşlar bunun bir türlü isteği gelmiyor. Bilmiyorum yani.
Yani istek istese biz şaşıracağız ha.
Evet geldi. Aha kamp.
Aha kamp. Kamp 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 kamp.
Aynen aynı anda. Aha kamp. Tamam bu sefer kaykayla mı gitsem acaba? Ay ne oluyor? Tamam. Bu sefer direkt yürüyerek gideceğim. Ama oyun çok kasıyor arkadaşlar yani. Görüyorsunuz siz de.
İki istek verdi.
Aa,
Diğer yumurtayı açıyoruz. Hadi bismillah.
tamam. Hadi bak da kalmayayım. Tamam kalmadım. İstemiyorum dur. Gel buraya. Pick up. Gel. Sen bana teleport olabilirsin. Ol dediğimde ama.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tretap Purse çıkarmış bir de. Tretap Trap.
İnşallah yine slot çıkmaz.
Konuşamadım.
Ben o pembeli mavili olanı çok istiyorum ya.
O kabuklu çok şirin.
Kaplumbağa gibi. Kabuklu. Evet.
Nerede? Park nerede? Ay kamp nerede? Park nerede diyorum ya.
Ben kampa geldim. Bana teleport olabilirsin istersen. Çok heyecanlıyım arkadaşlar ya. Arkadaşlar yani inanmıyorum. Şu an chat'e bakar mısınız? Ee, Ultra Rare çıkardılar iki kere. Sonra bir Legendary işte efsanevi çıkardı. Biri Uncommon çıkardı. Aynen bakar mısınız? İnanmıyorum. Oha ya.
Herkes arda arda çıkartıyor ya.
Var mı bizde o şans? Bu arada e, yemek ihtiyacı gelmiş. Tamam sana en güzel şeyi yedireceğim. Ama en güzel şey ne? Acaba bunu büyütebiliyor muyuz? Merak ettim. Ya da küçültebiliyor muyuz? Hayır. Ha. Tamam. <laughs> Küçültemiyormuşuz. Şimdi sana kek vereceğim. Çünkü büyümen lazım. Neden olmasın yani. Tamam. Güzelce yedin mi? Tamam. Harika arkadaşlar.
Anne zekalı.
Çok başlıyor. Tamam arkadaşlar, arda arda istekler geliyor. Tüm istekleri dolunca açacağım dedim ama dayanamıyorum şu an. Siz isterseniz geçebilirsiniz. Bilmiyorum.
Teleport oluyorum.
Olma olma. Dur daha açılmadı. Bakta kalırsın. Çok değişik gözüküyor. Sanki gerçek değilmiş gibi arkadaşlar ya. Ben de Ultra Rare istiyorum. Ben de Legendary istiyorum.
Ama hayat.
<laughs> Ya da oyun. Tamam. Gidiyor. Bundan.
Geleyim mi?
Gel. Oha, su isteği de geldi arkadaşlar. Su isteği de bitince galiba bir isteği kalıyor. Evet. Durun hemen gizli yerimde geleceğim. Sen bana teleport ol da. Dur aslında orada da arkadaşlar çok çabuk oldu bu. Şimdi burada da aslında banyo yaptırabilirdik ama olsundu. Burası da çok güzel arkadaşlar. Bu arada ev turu çekmedim ama videolarımda zaten evimi görüyorsunuz. Bence gerek yok. Yani kalmadı diyeyim. Hadi Dodo. Dodo seni bekliyorum Dodo. Gel bana.
Hadi gizli yerde.
Aynen. Dodo bana gel.
Geldin mi? Dodocuk.
Tamam. Şimdi okula gidiyorum, tamam mı?
Bunu Elif abla çok istiyor.
Okula Dodo yapacağım. Dodo yapacağım yalnız. Dodo yazacağım.
Bak Dodo yaz. Dodo yaz her yere.
Okey. Arkadaşlar ne isteği geldi başka? Aa, hasta oldu. Galiba hasta olunca Legendary çıkma olasılığı düşüyor.
Teleport oluyorum.
Ol. Ama bana ne?
Oldum bile.
Evet, bunu yapamıyoruz ama yine de şey yapmak istiyorum.
Aa, ben de hasta oldum.
Yumurta. Oha, birine Dodo çıkmış.
Gördüm.
Ne zaman çıkmış?
Kendi ihtiyaçlarımı...
Durun chat'e bakacağım şu an, bakalım. Arkadaşlar bu arada bu son. Bakmayacağım. Sen bana söylersin lütfen. Neyle başladığını söyle.
Tamam.
Dur açılıyor açılıyor. Hadi dur şunu otur. <laughs> Deliriyorum arkadaşlar.
Bakma bakma bakma. Kalabalıktan bakma.
Tamam.
Ama senin peşinden gelecek.
Dodo yazacağım. Dodo yazacağım. Dodo yazacağım.
Çabuk yaz, çabuk yaz.
Dodo. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Hangi harfle başladığını söyle.
Bakma. Haber Allah. S ile başlıyor.
Artık açıldı ama. Ya. Ya bana ne ya?
Bir şey değil mi? Benim istediğim çıktı. Bu nasıl bir şey ya?
Oha, bir şey söyleyeceğim. Bu ultra rare'miş, tamam.
Bu sıra de güzel.
Ultra rare. Oha.
Ben bunu çok istiyordum ya.
Oha, ultra rare. Rare yalnız, tamam mı? Rare değil. Rare.
Çok güzel. Ben çok istiyordum onu.
Aa, çok güzel. Sen de para biriktirebilseydin senle de açardık. Arkadaşlar like atın bu videoya. Bir dahaki videoda İpek'le birlikte açalım. Benim bayağı bir param biriktir, birikti zaten. Bir yüz lira daha biriktirirsem olacak gibi.
Böyle, böyle bir üç tane falan alırız bayağı. Biz bayağı alıp açarız. Hatta istediklerini çıkarmaya çalışırız. İstediklerinizi.
Aynen challenge yaparız ama muhtemelen bir tane <laughs> yapacağız. Evet çok güzel. Bakalım birine trade atalım. Bakalım bunun karşılığında ne verecek?
Sonra gösterelim. <laughs>
Ne verecekler bakalım bunun karşılığında. Arkadaşlar çok...
Ben bir sürü pet veririm valla. O çok güzel. Ultra rare bile.
Aynen.
Ben hastayım. Olsun.
Aa, bunun elindeki çok güzel. Ben rengarenk bir şey istiyordum aslında. Ondan Dodo ve şu maviliğe taktım. Şuna trade atalım. Buna trade atalım. Herkese trade atalım.
Ben herkesin kafasına bineceğim.
<laughs> Neden kimse kabul etmiyor? İpek sen kabul et. <laughs> Heh, kabul etti. Bununla ikisini koyacağım. Oo, bu çok güzel. Bu da ultra rare. Arkadaşlar sizce versem mi, ne dersiniz? Ben vermeyeceğim ama çünkü ne bileyim biraz. Ne bileyim. Ne bileyim işte. Ben de kabul etmezdim zaten. Ne istiyorsun? Trade. Yes. Dur. Aa. Bana iki tane veriyor ama benim zaten dört tane var. Ona veremem. Başka bir şey vermeyeceğim.
Verme verme.
Shiba koydu. Neyse arkadaşlar, su ihtiyacı gelmiş. Hemen onu da kendi evimde içirmek istiyorum ve sonlan, son <laughs> sonlandıracağım videoyu.
Nasıl iş ya?
<laughs> Ee, evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim burada. Daha çok erkek gibi ama olsun. Tamam, burada bitir. Tamam, evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.